Dizi Aşkı kanalından herkese selam arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla yine sizlerle buluşmaya devam ediyoruz. Güzel oyuncu Birce Akalay'dan çok güzel bir kare geldi. Biz de sizlerle paylaşıyoruz. Birce Akalay'ın bu fotoğrafı Instagram hesabında yüzlerle beğeni aldı. Biz de sizlere sunuyoruz. Lütfen kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, kanalımızı yakın arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. İyi seyirler, hoşça kalın, bizimle kalın. Bize destek olmak için kanalımızı lütfen yeni arkadaşlarınızla paylaşın.